Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte kolay ve lezzetli fırında patatesli bezelyeli tavuk yapacağız. Fırında patatesli bezelye tavuk yapmak için gerekli olan malzemeler: 6 adet tavuk butu, yaklaşık 2 adet soğan. Soğanlarınızın boyutuna göre de soğanı çoğaltıp veya azaltabilirsiniz. 4 adet çarliston biber, 5 adet patates, 1 su bardağına yakın bezelye ve yaklaşık 7 adet domates. İsteğe göre de sarımsak ekleyebilirsiniz. Sosu için de gerekli olan malzemeler: 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı nane, şurada da tuzumuz var gördüğünüz üzere. Ondan da yarım çay kaşığı tuz ekledim. Dolu dolu 2 yemek kaşığı salça, 1 çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber ve yarım çay kaşığı da kekik kullanacağım. Ve sosumuz için de 1 su bardağı ılık suya ihtiyacımız var. Hadi yapımına geçelim. Ben videomun daha kısa sürmesi açısından patatesleri ve soğanları soydum. Güzelce yıkadım. Ve şimdi soğanları doğrama işlemine geçtim. İstediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. İster yemeklik, ister de böyle bu şekilde benim doğradığım gibi doğrayabilirsiniz. Ben bu şekilde doğramayı ağza gelmesini daha çok sevdiğim için bu şekilde doğruyorum. Arzuya göre de soğanın fazla veya az koyabilirsiniz. Doğramış olduğumuz soğanları tabağımıza alalım.
Biberlerimizin de alalım. Ve bu şekilde biberlerinizin büyüklük kısmına göre eşit parçalara bölelim. Aynı bu şekilde istediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Ben bu tarifi çok seviyorum ve severek de yapıyorum. Ve şimdi patatesleri de doğrama işlemine geçelim. İstediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Ben bu şekilde doğramayı tercih ediyorum. Ve doğramış olduğum patatesleri de tabağıma aldım. Çok kolay ve lezzetli. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bezelye de aşırı derecede lezzet katıyor bence. Beni Instagram sayfamdan da takip etmiyorsanız mutlaka takip edin. Orada daha fazla aktifim ve bugün hatta Instagram hesabımda 7000 kişi olduk. Hepinize desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha fazla hep birlikte bu güzel kanalımı büyüteceğiz.
YouTube kanalıma da abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız. Patatesleri isterseniz bu şekilde fırın tepsimizin içerisine yerleştirebilirsiniz. İsterseniz de böyle ortadan ikiye bölebilirsiniz. Ben domateslerim küçük olduğu için onları şimdilik bu şekilde koymayı istiyorum. Ve şimdi de sosumuzu yapmaya geçelim. İlk öncelikle 3 yemek kaşığı sıvı yağımızı bir kasemizin içerisine alalım. Ondan sonra üzerine 3 yemek kaşığı dolu dolu salçamızı ekleyelim. Onun üzerine de tuz, nane ve baharat karışımlarımızın hepsini dökelim. İlk öncelikle üzerine su eklemeden bu karışımı hep birlikte içine yemesi için karıştırıyorum. Sonra da üzerine yaklaşık 1 su bardağı sıcak suyumuzu ekledim. Tekrardan karıştıralım. Ve sosumuzun kıvamı da aynen bu şekilde olacak. Şöyle size göstereyim. İsterseniz siz daha fazla koyu veya sıvı bir şekilde yapabilirsiniz. Arzuya göre benim eklediğim gibi birazcık daha su ekleyebilirsiniz. Fırın tepsinizin boyutuna göre. Sosumuz da hazır olduğuna göre artık kesmiş olduğumuz sebzeleri fırın tepsimizin içerisine yerleştirmeye başlayalım. Fırın tepsimizin tabanını, yani altını bu şekilde sıvı yağla yağlayalım. Bu şekilde yağladıktan sonra ilk öncelikle siz istediğiniz gibi yerleştirebilirsiniz bu arada. Ben ilk öncelikle şöyle 4-5 tane patates, bir tavuk, Aynı bu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle siz istediğiniz şekilde dizebilirsiniz. Ve bunları da dizdikten sonra soğanlarımızı şöyle sarımsakları her yere dağıtacak bir şekilde şunu şuraya koyalım. Ve şimdi şöyle biberlerimizi yerleştirelim. Ve sonra da domatesleri şöyle bu şekilde yerleştirebilirsiniz. Ve bundan sonra da bezelyelerimizi koyalım. Şöyle her yere yedirebilecek bir şekilde. Ve sosumuzu da döktüm. Şöyle her yere bu şekilde yaydırdım. Bir fırçam yardımıyla. Ve şimdi de bunun üzerini alüminyum folyo ile kapatacağım. Daha çabuk kolay pişmesi açısından. Şöyle size daha yakından da göstereyim. Şimdi bile çok lezzetli gözüküyor. Pişmiş halini düşünemiyorum bile. Domatesleri de bir bıçağın ucu yardımıyla aynı bu şekilde bıçağımızın ucunu batıralım. Ve ondan sonra alüminyum folyoyla kapatalım.
Evet. Dumanı üstünde. Fırında bezelyeli tavuğumuz hazır. Evet, fırında bezelyeli tavuğumuz hazır. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.